Burhan abi kolay gelsin. Allah razı olsun. Bundan önceki bir dakikalık videomuzda tam kaydı oluşturmamıştık. Bu sene aşıladığımız menengiç ağaçlarının kontrollerine geldik. Bu gördüğünüz büyük ağaçlar menengiç ağacı, üstüne fıstık aşılıyoruz. Bu şekilde şu alanda gördüğünüz ağaçların tamamı fıstık yapmak için dönüştürülüyor. Bunlar tamamı öncesinden bıtım veya menengiç ağacıydı. Bu seneki aşı. Ondan sonra bu geçen seneki aşı. Şu ortada gördüğünüz dal. Ondan sonra şu aşı. Şu geçen seneki aşı, fıstık aşısı. İşte bunların rutin kontrolleri var. Onları zamanında yapmak lazım. Bağlarını açmak lazım. Dikkat ettiyseniz şöyle ip baya bir sıkınca aşının boğazını şiddetli bir rüzgarda yapmış olduğunuz aşı kopabilir. Şimdilik bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.